Hüzün dolu gecelerde savruluyorum. İçim acıyor. O geliyor aklıma her zaman gibi. Üzülüyorum. Elimden gelen tek şey üzülmek, biliyorum. Dur gitme demeyi çok istemişim aslında. Kal benimle, bırakma ellerimi. Son kez deneyelim demeyi çok istemiştim. Seni seviyorum, bırakmam, benimsin benim demeyi çok istemiştim aslında. Son bir kez daha deneyelim. Kal be, kal işte, bırakma beni. Bırakma demeyi çok istemiştim aslında. Sen giderken beni de götür gittiğin yere. Ölüme mi gidiyorsun? Beni de götür işte. Demeyi çok istemiştim aslında. Diyemedim hiçbir sözü. Diyemedim sana son sözümü. Gitme kal, benimle diyemedim işte. Gurur yapıp diyemedim, diyemedim, diyemedim işte.